Oh yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Yeah yeah, easy easy easy. Çok iyi.
Edizosman has joined.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç çekmediğim bir şey oynayacağım. Yani Minecraft'ın çekme yolunu buldum. Yani şöyle söyleyebilirim. Direkt VS falan her şeyi göstereceğiz size. Yani şöyle olacak. Şimdi bunlar benim sunucularım. Rastgele sunucular. Yani. Çok seviyorum çünkü. Bunu silelim. Bedrock'ta oynayan arkadaşlarım varsa yani direkt hemen davet, birlikte oynarım. Buradan neydi? Benim kendi sunucuma giriyorum. Yani kendi sunucum değil de. Yani en çok oynanan sunuculara giriyorum. Yani girmeye de bilir de neyse. Çalıyor, çalıyor. Yani artık Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Yani editleri yapacağım ve Minecraft videosu gelecek. Her gün hem de. Hem de her gün yani, abarttım. Her gün değil, abartmayalım da. 2 günde bir.
Your skin has changed because it was invalid.
Editler çok uzun sürüyor arkadaşlar, bana ne.
Chunk hala yükleniyor.
Bak şimdi buradan bak her yeri size gösteriyorum.
Bazı hafif performans sorunlarıyla karşılaşabilir.
Duello'ya gireceğiz. Kendimiz duello. Duello diyorum oğlum.
Searching for unavailable mesh. Young Fire 4859 has joined.
Bedwars'ta var da. Aa, sıçtım. Ben bununla sürekli oynuyorum.
2 2.
Ve bin kere açtım.
Voting has
Şimdi ilk altın elmamızı yiyoruz. Evet, geldik. Hayır hayır hayır. Ben de yiyorum lan. Hayırdır lan? Canım da olsun, bekle. Ya bekle hoca, canım da olsun hiç. Evet, öldük çünkü ben o sunucudan nefret ediyorum. Valla bunu hiç kimse şey yapamaz.
The game
Bir de ne en sevmediğim şeyi verdi. Normalde altın elma güzel kılıçlar falan veriyordu da iksirler falan da veriyordu.
Voting has ended. Bildu HC mod has run with bir vote.
Şimdi direkt tahta kılıçla başladım.
Temple has run.
Aa, böyle diyorum işte. Ben böyleleri seviyorum, gel buraya. <laughs> Ayarım. Bak arkadaşlar, şimdi çok ya video çekiyorum oğlum. Çok önüme bak, normalde ortalama benle oynayanlar adamlar çıkar. Adam baksana hile.
Lan neden bana karşı çıkıyorsun?
Marine Jordon 1848 is on 5.4.
Şu bunlar buradan sonra.
Marine Jordon 1848 is on 5.2.
Adamın dibine girmeyeceğinden gebertiyor.
Marine Jordon 1848 is on 4.5. Marine Jordon 1848 is on 3.8.
Dibine girmem. Evet kardeşim.
Marine Jordon Your win streak is now 1, best streak, 4.
Yani video çekeceğim böyle olacak çoğu zaman.
Voting has ended.
Bak ama şimdi gerçek başlıyorum arkadaşlar abi. Daha demin gerçek oynamıyordum. Teşekkürler. Bak şöyle bir taktiğim var benim. Adam bana biraz vursun. İzin veririm yani. Biraz vurması lazım. Vur vur lütfen vur. Al sana şöyle koydum. Şimdi gel. Bak adamın böyle eğilerek vurmasını falan engelliyorum ben. Arkadaşlar yani. Bak adam ağzıma sıçtı bak. Al böyle gol koyarlar. Yemedi. Yes. Şöyle şu koy. Şu taktiği biraz mal oldu. Evet böyle. Adam niye olta? Bak şimdi döveceğim ha. Aga şunu ver.
The Hitex 4695 is on 10.
Hani bana saldırıyor. Oltayla. Kardeşim ezdi beni. Ezdi beni. Bak eminim ezdi. Aa yes, bunu yedi.
Ya.
Ya. Bak ne güzel fightlıyordum önce. Bak siz gördünüz.
The Hitex 4695 has joined, 2 2.
Gerçek. Bak gerçek çok iyiydi daha demin.
The game starts in 10 seconds.
Daha demin gerçek çok iyiydi. Gerçek çok iyiydi bak. Gerçek çok iyiydi.
Voting has ended.
Gerçek çok iyiydi.
BWC mod has 1 with 1 vote. Nature has.
Şimdi arkaya ses koyalım bir. İyi gelir belki. Hadi hadi hadi. Al sana ilmek hoca. <laughs> Gel buraya.
Bana mı saldıracaksın ha? Bana mı saldıracaksın? Bana mı saldıracaksın ha? Bana mı saldıracaksın?
The Your win streak is now
Oo. Oo. Oo.
ITZ V O I D 330.
Bir ses gelsin. Oh oh oh. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Yeah yeah easy easy easy. Çok iyiydi.
Edizosman has joined 2-2.
Abi kişi daha güzel.
The game starts in 10 seconds.
Adam toprak olun. Bak benim skinime bakın.
Vote.
Bak benim skinime bakın.
The game starts in 4 seconds.
Nerede? Benim skinime bakın.
The game starts.
Ya anamınkine. Ben skinim çok kötü ama nereden bileceksin? Ya acaba bir love yapayım dedim. Al sana onu. Uçtu herhalde oradan. Info verme lan. Şuraya bir şarkı bir daha. Böyle engelleyebilirim adamı. Engelleyemedim lan. <sighs> Neden bunu yaptım? Neden lavı çöpe bıraktım? Neden? Bu tek bu soru. Neden? Bak arkadaşlar, sadece siz Bedrock'ta oynuyorsunuz ya. Ben de Bedrock'ta oynuyorum. Kendine güveneceksin. Bak Java daha iyi. Ben Bedrock'ta bok gibi oynuyorum. Yok. Bak arkadaşlar. Şunu fark etmiyor ki. Gerçekten fark etmiyor.
Edizosman
Ya iyi oynama fark eder. Çalışmak fark eder.
The game starts in 10 seconds.
Zaten dünya da öyle çalışıyor. Dünya öyle çalışmıyor yani.
Voting has ended.
O yüzden sıkıntı değil yani.
Iron Soup mode has been randomly selected. Sohei has
Sil burayı. <laughs> Hadi şimdi. Bak bu PvP bilmiyorlar.
MXD 2040.
Eminim bu PvP bilmiyorlar.
Your win streak is now 3.
Bir dans edelim yo.
Best streak 4.
Oji babacı.
The game starts in 10 seconds. Voting has ended. Sumo mode has won with 1 vote. The game starts in
Ya. Bak böyle dövüşeceğim bilerek. İyi görün diye. Bak böyle oluyor.
Kardeşim gider misin? Şimdi. Hani bana mı saldırıyorsun sen? Bana mı saldırıyorsun? Adama karışmayalım. Ya bir arkadan dalıyorum bir önden he. <clears throat> Arkadaşlar sunucudan nefret ettim. İntihar ettim.
Young Flier.
Oğlan. Ha, çimen adam. Gel.